Selam dostlar, herkese tekrardan merhabalar. Çok uzun zaman olmuştu video çekmeyeli. Aradınız, sordunuz. Özellikle YouTube'dan çok mesajlar aldım, yorumlar aldım. Neredesin abi, ne oldu, öldün mü, kaldın mı? 4 aydır mı, 3 aydır falan herhalde video atmadım. Öncelikle bir sıkıntımız yok, bir problemimiz yok Allah'a şükür. Her şey yolunda. Sadece aileme biraz vakit ayırmak istedim. Çocuğumun ve ailemin yanında olmak istedim. Bu sebeple video serisine biraz ara vermiş olduk. Ama tekrardan sahalara döndüğüm için de açıkçası mutluyum. Çünkü geri dönmemi isteyen bir sürü takipçim oldu. Instagram'dan olsun, YouTube yorumlarda olsun. Beni unutmamışsınız, beni benimsemişsiniz. Çok teşekkür ederim öncelikle. Oğlanla dışarı çıktık bir kış zamanı. Bundan bir hafta önce her taraf bembeyazdı. Karlar eridi. Ve geriye sadece yerde karlar erisin diye atılmış tuzlar kaldı. Hava 3 derece. Çocuğu dışarı çıkardım. Yemeğini dışarıda yedirdim, parkta yedirdim. Şimdi ben hem size biraz durumdan, yani şu anki mevcut durumumdan bahsedeyim, hem de etrafı size göstereyim. O yüzden arka kameraya geçiyorum şimdi. Evet. Arka kameradayız. Hem siz manzaraları izlerken ben de size şu anki mevcut durumumu anlatayım. Evet dostlar, 4 aydır video koymadım. 4 aydır bir habersiniz. Instagram'da da çok böyle post atmadım. Bu sebeple hem bu video özlemini, hani çünkü bu video çekme ve yükleme olayını ben sevmiştim. Gidereyim, yani özlemini gidereyim, hem de sizlere güzel manzaralar eşliğinde bir sohbet muhabbet yapalım istedim. Öyle. Şimdi aldık çocuğu. Çocuk uyudu tabii. Mis gibi havada, tertemiz havada. Yemeğini yedi. Ne olacaktı? Uykusunu alacak şimdi. Çocuğu şu an benim oğlan 14 aylık. Kreşe gönderiyoruz. Çünkü hanımla ben çalışmak zorundayız. Gündüzleri kreşte, işte hanım müsait olduğu zaman, işte öğlence veya gece çalışmadığı zamanlarda ben bırakıyorum. Öğlence veya gece çalıştığı zamanlarda da o bırakıyor sabahları. Sonra ben alıyorum. Ortaklaşa bu şekilde gidiyoruz. Sistemimizi oturttuk. İlk zamanlar biraz zordu. Çocuğu al, işte hazırla sabahları falan. Hani Türkiye'de babaların çok böyle elini atmadığı şeyleri biz burada maalesef, maalesef değil aslında. Hoşuma da gidiyor spa ile uğraşması.
Biz uğraşıyoruz. Bu da çünkü hayat paylaşılması gerekiyor. Yani her şeyi hanıma yüklersek zaten hanımın vakti yok. Yükleyemiyorsun yani. Öyle bir durum yok. Şimdi benim evin yukarısında bir mahalleden geçiyoruz arkadaşlar. Benim ev aşağı yukarı 400-500 metre yukarıda. Ben apartmanlarda oturuyorum. Öyle TOKİ binaları gibi. Burası da hemen dediğim gibi 400-500 metre yukarısında bir sokak, mahalle. Şimdi ara sokaklardan bir yolun diğer tarafındaki mahalleye doğru geçeceğiz. O zaman daha da böyle netleşir zaten görüntü. Bu bölümde bir şey diyor zannediyorum da bana demiyormuş. Telefonla konuşuyormuş. Genelde böyle telefonu elimde tuttuğum zamanlarda Almanlar illaki bir şey söylüyor işte. Video çekmeniz yasak, çekemezsiniz. Biraz fazla katı kuralcılar bu kişisel verilerin korunması muhabbetine. Evet, dediğim gibi şimdi karşıya doğru geçeceğiz. Bir evleri görelim. Burada çoğu evde, yani bu mahallenin çoğu kısmında müstakil evleri görmek mümkün. İşte bu bungalov tarzı dedikleri tek katlı. Bunlar da çok hoşuma gidiyor. Tek katlı, geniş bahçeli, güzel konumlanmış bir şeyler, evler. Şimdi karşı tarafta daha güzel evler var. İnşallah Rabbim bize de bunları nasip eder. Böyle güzel yerlerde oturmayı nasip eder. Şimdi ya daha yolun çok başındayız. Daha önümüzde yıllarımız var. Belli olmaz. Bu işler nasip işleri. Nasibimizde varsa yaşarız. Yoksa da eyvallah, ne yapalım. En azından aralarında böyle güzel <laughs> yürüyüşler yapabiliyoruz yani. Bunlara bakıp iç geçirmek de açıkçası hoşuma gidiyor yani, bir hayal kurmak. O hayallere bir adım daha yaklaşmak falan. Günden güne. Şimdi sola bakalım, sağa bakalım. Evet, kimse yok şimdi. Şu karşıki yaya yolundan diğer mahalleye doğru gidelim. Benim oturduğum bölge Lübeck'te Moisling diye bir bölge. Aslında bu bölge biraz kriminal olarak biliniyor. Yani her tarafı değil tabii ama genelde iç bölgeleri biraz böyle kriminal. Kriminal ne demek? Suç oranlarının biraz yüksek olduğu bölgeler. Yani gördüğünüz bu bölge hani Moisling'e bağlı ve Lübeck'te yaşayan halka Moisling dediğiniz zaman böyle bir duruyor. Böyle bir duruyor dediğiniz yerde buralar yani.
Şu bahçenin, şunun güzelliğine bakar mısın abi ya? Mesela şu evde oturuyorsun. Böyle aldın kahveni, çayını, geldin. Burada şu yaptığın kulübede oturuyorsun, içiyorsun. Çoluğun çocuğun varsa kocaman bahçesi var. Oyun oynuyor, topunu oynuyor. Ne güzel ya. Şurada çok güzel bir ev var. Yani tabii her tarafını görünmeyecek şekilde kapatmış adamlar. Ya böyle çit yapıyorlar ya da çalılarla, bunlarla genelde alanlarını başkalarının tarafından izlenmesini engelliyorlar. Yerde hala sonbahar esintileri, yapraklar. Evet, Ocak ayındayız. Yani kışın göbeğine gelmiş bulunmaktayız yani. Ah bak bir de şu olay var ya. Şu olay da çok güzel ya. Karavan olayı bak, bu dayı biraz abartmış. Çift dingilli falan yani. Üf. Adam çekiyor evin garajının önüne. Orada bekletiyor. Zamanı geldiği zaman kış yaz fark etmiyor. Adamlar çıkıyor. Kampını yapıyor, geziyor, tatilini yapıyor, geri geliyor. Bak her evin bir tane, en az bir tane otopark alanı var. Evet, dediğimiz gibi bu alanlar müstakil evlerin olduğu alanlar. Gerçi Almanya'da çoğu yerde ağırlıklı ev tipi müstakil evler oluyor şehir merkezleri haricinde. Ya şehir merkezine girdiğin zaman da zaten şehrin merkezi daha tarihi oluyor. Modern yapılardan çok daha tarihi yapılar göze geliyor. Şehrin merkezinden bir tık uzaklaştıktan sonra da bir böyle tatil köyü edasında müstakil evler başlıyor. Dostlar. Herkes kedisini, köpeğini çıkartıyor dışarı. Hayvanını gezdiriyor. Soğuk, sıcak bunlara fark etmiyor. Gerçi çok sıcakta çıkmıyorlar ama çok soğukta çıkıyorlar abi bunlar. Yani gerçekten soğuk iklim insanı yani. Şöyle kaldırıma çıkalım. Buralar çıkmaz yol aslında, dediğimiz numara 88 ile 124 arasındaki evler buradaymış. Hatta bakın çok çok öncesinden eğer kimse bir şey demezse şuraya bir girelim. Burada bir tane story çekmiştim. Sessizliğe dikkat çekmek için. Sadece şu an konuşmuyorum. Şuradaki sessizliğe bir bakın arkadaşlar.
Adım attığınızda attığınız adamın sesini duyuyorsunuz. Evin kapısını kapatsanız evin kapısının kapanma sesi dışarı çıkıyor. O kadar sessiz bir yer yani. Bir de çok sakin, çok güzel ya. Bak şu evler biraz daha böyle Norveç'imsi mi diyeyim. Amerikan Siding, ahşap. Hepsi birbirine benziyor bu bölümdekilerin. Dediğim gibi her evin bir tane böyle kapalı. Hatta bak şuraya bakıyoruz, çaktırmadan göstereyim. 3 tane araba, 3 araçlık bir yeri. Bir tanesi kapalı. İlla ki bir yeri var yani. Keyifli ya. Az bakın yani şu kuş seslerine bakın. Sabahları burada uyanıyorsunuz, düşünsenize. Camı açıyorsunuz, böyle bir hava var, tertemiz, mis gibi. Kuşlar bir yandan ötüyor. Yani huzurun sesi gibi bir şey yani. Huzur tam olarak nasıl bir ses dersen, aha da böyle bir şey olabilir. Evet, çıkmaz yolun çıkmazına geldik. Dönelim. Oo, tek elle arabayı döndürmesi zor ya. Evet. Bir de bu açıdan anlatayım ben size durumu. Güzel ya. Hele ki geldin, sistemini oturttun. İlk zamanlar çok zor. Gerçekten zor. Yani ben yeniliğe açık bir insanım. Zaten Türkiye'de de sürekli göçebe yaşadım yani. Göç ede de bir oraya bir oraya. Sabit değildi hiçbir zaman adresim. O yüzden alışkınım ve seviyorum yani. Sıfırdan başlamaları, sıfırdan düzen kurmaya. Yani bu benimle alakalı bir şey tabii. Seviyorum. Hani ben bile geldiğimde böyle birkaç defa geri dönüş bileti baktığım zamanlar oldu yani. Olmadı değil. Kolay değildi. Dili öğrenmesi. Zaten Almanca benim bu zamana kadar gördüğüm en zor dil olabilir ya. Latin alfabesinde. En zor dil olabilir yani. Ama bir şekilde içinde eğer istek varsa, bu antiparantez bunu açmak istiyorum. İçinde istek ve heves varsa bir şekilde öğreniyorsun. Çünkü hayatın içine bir şekilde katılıyorsun yani. Katılmak zorundasın. Markete gidiyorsun, su içeceksin veya su alacaksın. Yani bir şey yapacaksın, bir aktiviteye girmek zorundasın. Bir etkileşim şart.
Bir olmaz, iki olmaz. Üçüncüde başlarsın. Ondan sonrası da gelir zaten. Ama dediğim gibi içinde istek olacak. Güven olacak ve yani bu bende var diye demiyorum. Belki de yoktur ama bilmiyorum yani. Demir gibi irade olacak kardeşim. Zorluklara göğüs gerecek kadar bir iraden olmak zorunda. Bunun başka bir yolu yordamı yok arkadaşlar. Evet. Ama bu zorluklara katlandıktan sonra, bu zorlukları göğüsledikten sonra pat gözünü bir açıyorsun. Böyle bir yerdesin. Evin pazarlığına kendin oturmuşsun yani. Düşün. O günleri düşün be kardeşim. Değil mi? Bugün günlerden cumartesi. Yani buradaki yerel halkın, burada yaşayanların aslında bir nevi dinlenme günü. Yani haftanın stresini, sıkıntısını, derdini cumartesi pazar evlerinde dinlenerek atlatıyorlar. Böyle benim gibi dışarı çıkıyorlar. Ben çocuğu gezdiriyorum. Millet köpeğini, kedisini gezdiriyor. Bu şekilde stres atıyorlar. Doğanın keyfini çıkartıyorlar. Ve kendilerini rahatlatmanın bir şekilde yolunu buluyorlar. Moin. Gehen Sie vorne oder ich?
Nee, ich glaube, die sind schneller.
Dankeschön. Schönes Wochenende. <laughs> İşte böyle bazıları bu kadar güler yüzlü olmuyor ama %60'ı %70'i güler yüzlü diyebilirim ya. Böyle selamlaşıyor, selam veriyor. Güzel bir şey. İşte böyle etkileşimlere girmek ilk başlarda çok zor abi. O kadar bir aşağılanmış bir psikolojisine giriyorsun ki. Hani şimdi mesela burada ben bir şey söyledim. Acaba bunu söylerken kafana bir türlü hani bin türlü cümle geçiriyor. Hangisini söylesem daha iyi diye. Ama bir süre sonra artık böyle ağzından çıkıveriyor. İşte bu seviyeye gelene kadar zorluk çekiyorsunuz. Şimdi bu mahallenin sonunda hemen şu karşıda gördüğünüz ormanlık alan. Ormanlık alan. <laughs> Oradan aşağı doğru gittiğinizde yazın çok güzel oluyor. Yeşilliklerin içerisinde. Kışın da aynı zamanda güzel. Ben kışı da seviyorum buranın. Çok güzel orman manzaraları, dere yatakları, ileride gölleri. Yani bu tip şeyler Almanya'da çok sıradan ve rutin olduğu için böyle mahallelerin, sokakların, yani böyle yerleşim yerlerinin hemen yanlarında genelde olur ve bulursun. Gidebilirsin.
Ve işin güzel yanı da güvenli. Burada yaşayan yerli bir tane Alman arkadaşım var. O söylemişti. Burada yaya ve bisikletliler için özel işaretlendirmeler var. İşaretçiler var. Bunları gördüğün yerde yabani hayvan olasılığı, yani çıkma olasılığı çok çok düşük demişti bana. O yüzden hani bir şeyimiz var ya, antiparantez şuraya göstermek istiyorum. Burası bizim açık yüzme havuzu. Hemen devam ediyorum konuya. O yüzden güvenle burada hareket edebilirsiniz. Çünkü çoğu insan da burada yürüyüş yaptığı için insanın çok olduğu yerde de yabani hayvan açıkçası pek olmuyor. Bakın burası dediğim gibi yüzme havuzumuz. Yazın burası aşağı yukarı her gün açık. Olimpik yüzme havuzu bu arada. Gelirsin burada. Çayını, çorbanı, termosunu alırsın. Bir yandan havuzuna girersin. Bir yandan şöyle kenarlarda çimlerin üzerinde hasırını ser, kilimini ser. Hani bizim tipik Türk piknik mantığıyla, tabii ateş yakma haricinde. Ye iç, eğlenmene bak abi. Burası böyle. Aynı zamanda da dediğim gibi orman yolu. Aşağıya doğru gittiğimizde ormanın içine doğru gireceğiz. Ormanın içinden de kısa bir görüntü aktarırım size. Ya buraları yazın da çekmek istiyorum ya. Yazın da bunlar hep yemyeşil oluyor. Bambaşka bir görüntü oluyor. Evet. Oh, elim dondu. Dışarısı şu an 3 derece gösteriyor. Hissedilen 0 derece. Ama gördüğün gibi insanlar dışarı çıkıp yürüyüşünü yapıyor. Ya çok seyrek gördük ama şimdi şehrin merkezine doğru gittiğinde bir sürü insan görürsün. Evet. Diyeceklerim böyle arkadaşlar. Uzun bir zaman oldu. Video çekmedim. Çekemedim. Çekeceğim fırsatlar da oldu ama çekmeyi tercih etmedim. Öyle de bir durum var. Çünkü yeteri özgüveni öncelikle tekrar sağlayamadım. Çünkü video çekmek öyle göründüğü kadar kolay bir iş değil. Elinde kamerayla gezerken insanların sana bakması seni rahatsız ediyor açıkçası. Yani siz de bunu bir deneyin. Çıkın elinizde telefonla dışarıda böyle çekmeye çalışın. Gerçekten çok zor.
O yüzden biraz da beni mazur görün. Bundan sonra yine YouTube videolarına devam etmek istiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi yani buradaki hayatı hem size aktarmak hem de benim için bir arşiv niteliğinde bu çektiğim videolar. İleride bir gün açıp baktığımda güzel anılar, güzel şeyler yaşadığımı bilmek de açıkçası istiyorum yani. Ve bunu sizlerle paylaşıyorum zaten. Aynı zamanda şimdi şöyle bir durum da var. YouTube vasıtasıyla tanıdığım, tanıştığım böyle biraz da insan topluluğu oldu açıkçası yani. Bu da çok hoşuma gitti. Yani etkileşime girmek beni açıkçası mutlu ediyor yani. Bak dediğim gibi burada ufak derecikler var. Buradan su akıyor, gidiyor. Bunlar hobi bahçeleri. Kleingärtner diyorlar bunlara. Burada senelik bunların ne kadar olduğunu bilmiyorum ama hadi olsun olsun 600 euro, 200 euro, 200 euro ile 600 euro arasında değişir bunların ücretleri. Senelik. Veriyorsun. Aşağı yukarı 150-200 metrekare yerine göre değişiyor. Belki daha fazla da olabiliyor. Bir şey veriyorlar sana. Arazi veriyorlar. İçinde de böyle oturabileceğin bir kulübemsi bir şey oluyor. Bağını yap, bahçeni yap, mangalını yap. Ondan sonra gel otur, dinlen, keyfini çıkart. Bak çaktırmadan göstereyim şimdi sana şunu. Cumartesi günü burada kesin biri olabilir ama. Mesela bak şöyle bir tane gördün mü? Böyle bir tane ev var. Ev evimsi yani kulübemsi bir şey. Bak bizim oğlan uyumuş. Burada dediğim gibi mangalını yap. Eğer bahçeli bir evin yoksa, bir apartman dairesinde oturuyorsan bu tip arsalar, arazilerde senelik kiralayabiliyorsun. Mangalını, bahçe işlerini, stresini burada da atabiliyorsun. Bence bu da çok güzel bir imkan yani. Mükemmel bir imkan aslında. Çok güzel değil. Oy. Yine karlar erimesine rağmen yer yer kalmış ve buzlaşmış. Evet. Bu aşağı yukarı belki 2 hafta, 3 hafta öncesinin karı. Bak şurada da küçük bir tane göl oluşmuş. Dostlar. Evet dostlarım. Şimdi o kadar güzel manzaralar, yerler gösterdikten sonra yani bu insanın şu karşında gördüğün tipin Vedasına mı kaldık lan deyip videoyu kapatabilirsin. <laughs> Kapatmayanlar için söylüyorum. Videoyu bu zamana kadar, bu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videoların devamı inşallah gelir. Kendimi biraz daha video çekmeye zorlayacağım açıkçası. Yani bu da spontan oldu açıkçası. Kafamda video çekmek diye bir şey yoktu dışarı çıkarken. Spontane bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Yani tıklamak değil mevzu. İnşallah böyle gönlünüzden beğenmişsinizdir. Güzel video olmuş lan diye yani demeniz bana yeterli açıkçası. Sizden öyle. Arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın demeyeceğim. Kimseye zorla bir şey yaptıramazsın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şimdi ellerim dondu. Ellerimi ısıtacağım. Buradan beri de eve geçeceğim. Bu videonun montajına başlarız artık. Allah'a emanetsiniz. Dikkat edin kendinize.